Herkese merhaba. Bugün çok pratik, bir o kadar da lezzetli bir çorba yaptım. Tel şehriye çorbası. Hemen tarifin detaylarına geçelim. Önce sıvı yağı tencereme aldıktan sonra ince ince doğradığım soğanları ve sarımsakları ilave ettim. Eğer isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Soğanlarım iyice kavrulduktan sonra üzerine domates salçasını ilave ettim ve kokusu çıkana kadar salçayı da kavurdum. Daha sonrasında da rendelediğim domateslerimi ilave ettim. Domates kesinlikle çok yakışıyor. Özellikle yaz domatesi kullanırsanız çok daha lezzetli oluyor. Bu aşamada eğer isterseniz tavuk bulyon veya tavuk suyu, kemik suyu kullanabilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır çorbanız. Domatesimizi de ilave ettikten sonra üzerine sıcak suyu ekliyoruz. Ben birazcık da limon sıktım. Baharat olarak da sadece karabiber ve kuru nane kullandım. Çok yakıştırıyorum. Kaynadıktan sonra tel şehriyelerimi ilave ettim ve ocağın altını kısıp kapağımı kapatıp pişmesini bekledim. Zaten 10-15 dakika gibi bir sürede pişiyor. Çok da lezzetli oluyor. Eğer denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Videomu da beğendiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.